Arkadaşlar ay ay bugün sizlerle beraber P K X'de e, yeni güncellemeye bakacağız. Ve arkadaşlar e, bugün yanımda Kadir yok. Kimse yok yani o derecede. Şimdi arkadaşlar Kadir bu oyunu silebilir, neden derseniz şöyle dış kapaktan da gördüğünüz gibi bunlardan dolayı silebilir. <laughs> Yani onu diyebilirim yani Kadir aramızdan ayrılabilir. Ee, arkadaşlar bil, bildiğiniz gibi otuz bir Ekim Cadılar Bayramı ama bugün kaç Ekim'miş bakayım, dokuz Ekim. Ee, ama P K X'e erkenden güncelleme geldiği için ben şu an çok heyecanlıyım. <coughs> Heyecanlıktan öksürdüm bile yani, o derecede çok heyecanlıyım arkadaşlar, o derecede. Arkadaşlar bekliyorum. Eşek mi? Yanımda eşek ne alaka? Benim Cadılar Bayramı petim siyah bir kere. Ay. Heh, siyah gel bakayım canım. Ee, arkadaşlar başlamadan önce sağ olsun admin yine sıfırlamış. Aferin admin. Ee, bir sürü emeklerimi boşa götürdüğün için çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Biliyor musun admin? Sürekli sıfırladığın için ben de hiç üzülmüyorum. Hı. Ayıp oluyor ama. Hiç üzülmüyorum admin var ya. Sen böyle devam edersen P K X'de bile silebilirim. Neyse. Arkadaşlar P K X'de videosu gelmeyebilir. Neyse. Devam edelim. Bu ne? Bu kutu ne? Merak ettim şimdi arkadaşlar ya. Meraktan çatlıyorum. Bu arada şunlar nasıl toplanıyor ben de bilmiyorum. Ben bunu yerim. Hmm, yok ya, bu pek benim tarzım değil. Kadir belki bunu alabilir. Arkadaşlar Kadir'e bunu aldırtmamı istiyorsanız like atmayı unutmayın. Çünkü Kadir'e onu aldırtmak bayağı çok istiyorum. Ee, şu an benim sıfır şeyim var. Bunun ne işe yaradığını bilen var. İşe yaradığını derken nasıl toplandığını bilen varsa yazsın. Ben hiçbir şey bilmeyen biri olarak bunu da bilmiyorum. İndirim var arkadaşlar. Bu yüzde otuz indirime girmiş. Almayı sakın unutmayın. Unutmayın yani. Bu ne? Bu ne ya? Bu Wednesday'in dansı değil mi? Neyse alalım. Bakarız. Arkadaşlar bu güncellemede benim bayağı bir şey biriktirdim yani. Bu yüzden hepsini katır kütür harcayacağım. Alıyorum.
Katır kütür harcayacağım yani. Daha neye baktım bakmadım alacağım. Neden derseniz arkadaşlar bildiğiniz gibi. Bunları almak isterdim. Bunu bayağı çok almak isterdim. Ne için derseniz arkadaşlar hiçbir şey istemiyorum. Bunu istiyorum ve bunu o kadar. E, bunlardan bende var. Bir elmas satılmıştı bir kere admin. A, satmıştı, almıştı diyorum. İyice konuşamıyorum heyecandan arkadaşlar ya. Başka bir şey gelmemiş. <coughs> Aa, aa, bu elmaslıydı bir ara. Elmaslı mıydı, paralı mı oldu arkadaşlar bilmiyorum. Şimdi dansa bakmak istiyorum hemen şöyle. Off and He, ah, arkadaşlar ben o dans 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 dansını sandım, ödüm patladı. Bu dans da çok iyi ama ben bu dansı daha çok sevdim. Şimdi arkadaşlar aşağı iniyorum, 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 iniyorum. <gasps> Ya arkadaşlar ben bunu çok istiyordum. iki bin on dokuzda falan öyle gelmişti. Öyle bir şey zaman gelmişti. Şimdi e, arkadaşlar en sevdiğim ben, benim şu an buradan en sevdiğim pet modu gösteriyorum. Şimdi şöyle hayalet mumya var. Hayalet mumya. Benim en sevdiğim Cer B Rus öyle bir şey. Şu arkadaşlar bu bunu beğendim ben en çok. Ee, bu kutu bu kutuyu alacağım. Almazsam içinde sızlayıp kalacak çünkü. Bu da Monster High'ın High'ın kıyafetler arkadaşlar. Monster High şey gelmiş. Ben bunu almazsam arkadaşlar biterim yani. Cadılar Bayramı diye bir şey olmaz. Hmm. Bu nasıl toplanıyor bilmiyorum onu da. Bilmiyorum. Ee, çark yenilenmiş mi? Hayır. Hiç şaşırmadım. İnsan bir yeniler ya. İnsan şundan koyar içine be. Bu ne? Neyse arkadaşlar iyi. Normalde şunu da açmak çok... Ay. Aa, arıyor oyunda neyse. Arkadaşlar normalde buna, bunu açmak çok isterdim ama maalesef ki bu reklamlı olduğu için açamayacağım. Bu, bu saçı alacağım ya. Alsam mı acaba şimdi? Arkadaşlar bunu hiç beğenmedim ya. Bakar mısın? Dolu saç mı olur? Ya bu bana çok yakıştı. Çok tatlı oldu. Ay, ay ne kadar çirkin oldu ya. Ama bunda da Kadir yakışmadı değil ha. Buna Kadir çok yakışır. Kadir bunu alsın. Alsın diyenler arkadaşlar yorumlara. E zaten başka bir şey yok. Ne ya ben oraya tekrar gelirse. Dünyayı inceleyeceğiz. Sky yine korkuyor. <laughs> Bakalım neden korkuyor. Monster Lab'in şimdi nasıl göründüğünü gördün mü? Gördüm Sky. Ben de çok korktum. Altıma edecektim hatta. H K K adasında çok benziyor ama orada bir şey farklı. Ne farklı? Daha karanlık olurdu ben ben, ben korktum.
Onu admine söyle Scar'cığım. Admincisin yani. Nimda'yı da dışlıyorlar ya. Neyse Nimda. Nimda nerede? Nimda, Nimda, Nimda. Nimda, Nimda. Nimda yok. Nimda yok. Sen ne alıyorsun Nimda? Ay dur kedimi koyayım. Git buradan. Kedilerden korkuyorum ben. Bakın. Cadılar Bayramı yılın en, en sevdiğim zaman. Tabii sen korkunç olduğun için. İnsanlara şakalar yapmayı severim ve hayaletlerden korkmam. Bu arada çevrede gör çevre çevrede bu ara, bu arada çevrede gördün mü? Neyi? Neyi bahsettiklerini bilmiyorum arkadaşlar. Neyi bahsediyorlar bilmiyorum işte, bilmiyorum. Burası neresi? Bakalım bakalım. Yeter ama he. Yeter. Burama kadar geldi. Şurama kadar geldi arkadaşlar. Burama kadar geldi. Bunu nasıl topladı ya? Ay tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah arkadaşlar. Buraya geçiyoruz. Ee, ama göstermem lazım ya. Bu ne biçim tip? Böyle tip olmaz olsun arkadaşlar. Tipe bakar mısınız ya? Ah, tipe bak. Çok korkunç. Portala girelim. Admin bak, portalı değiştirmediysen var ya, göle atlayacağım he, en sonunda camdan aşağı fırlayacağım. Portalı değiştir artık. Bakıyorum. Bak dın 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 dın. Değişmemiş. Al. Bunlar gelmiş sadece. Bunlar gelmiş. Onun dışında bir şey değişmemiş. İnsan değiştirir ya. Ay aşağıya bakmak bile çok korkunç. Kadir şu an P K X'i terk ediyor. Bir görüşürüz diyelim lütfen. Yorumlara Kadir için görüşürüz diyebiliriz. Kadir şu an <laughs> Kadir bay bay. P K X'de oynamayacak artık. O derecede korkacak. Şu, şunu görmek bile beni korkutuyor. Şimdi bu zırhı göstereceğim. Ve arkadaşlar. Budur herhalde. Evet, evet, evet. Ama bakmak istiyorum zırha. Ayıp oluyor admin. Bakamıyorum ama üstüme deneseydim bari. Arkadaşlar bu böyle bir şekilde admin tabi. El Fatiha okuyor. <laughs> Bu ne? Neyse bakalım en sonunda ne veriyor? Veriyorsun gerçekten. Bakın aa. Bu, bunun peti gelmiş, ne güzel. Ne güzel diyeceğim de Kadir şu an altına yaşıyordur Allah'ım yarabbim. Ee, arkadaşlar şöyle bakalım. Burada bu on beş elmas. Natana, Natana ne? Bilmiyorum adını. Nasıl okunuyor? Bu pet botları mı getirdim? Bakayım buna. Aa, Aa, ben bunu çok sevdim. Lanetli ayağı Kadir. Admin. Artık camdan aşağı fırlayacağım yani. O derecede altıma yapacağım. Bu ne? Bunun tipine bak. Bir de şuna bak. Bunu ben beğenmedim aslında ama arkadaşlar zırhın özelliğini merak ettim. Ama paralı olduğuna göre. Aa, kara kedi. Arkadaşlar ben bu kara kediyi bayılıyorum. Çok güzel bir şey bence. Biraz korkunç dursa da. Yeter ama admin. Yeter. Aa. Eh, bunu alayım. Bir şey de paralı olsun be. Aa, bunlar da paralı. Hangisini alsam? Kara kediyi seviyorum. Bir tanesini alacağım. En ucuz bu. Vampir kovası biraz çirkin mi? Neyse hepsini alalım aman. Kararsız kalan hepsini almaz mı? Almazsa bana ne be, ben hepsini al. Bakalım bakalım başka paralı bir şey yok. Gözü merak etmedim değil ama. Wow. Hadi. Aa. Maşallah subhanallah. <coughs> Boğazımda kaldı. Bu ne? Evet. Alo. Tamam. Kadir şu an videodayız. Selamun aleyküm de videoya.
Zeynep.
Kadir videoya selamun aleyküm de çabuk.
Selamun aleyküm izleyenler.
Arkadaşlar Kadir'in selamı var bu arada.
He. Annelerimiz konuşana kadar iki saat oldu resmen.
Kadir şu an arkadaşlar. Kadir korkudan şu an P K X D'yi terk edecek olabilir.
Zeynep.
Kadir şu an P K X D'yi terk et bence. Bence.
Neden?
Çünkü çok korkunç bir şey gelmiştir. Onu söylemedi demeyeyim.
Yo, yo, gel, yo gelmedi. Alisa Harikalar Diyarı var.
Kadir güncelleme geldi. Senin haberin yok mu?
Yo ben de Alisa Harikalar Diyarı gösteriyor. Ben de bak.
Kadir git, gir oyun şeyine, daha hiçbir şeyden habersiz Kadir. Arkadaşlar tabut gelmiş. Kadir şu an korkudan altına yapacak sanırım. Kadir yükleme bence.
Tavuk var. Tavuk. Tavuk ne alaka? Tavuk benden kork.
Tavuk mu? Tavuk ne alaka Kadir?
Heee neydi? Neyse. He, he, yoksa. Daha yoksa.
Aha işte. Kadir Kadir arkadaşlar korkudan videomuzu terk etti.
Yok terk etmedim. Korkudan.
Tövbe estağfurullah, ben böyle bir şey görmüyorum.
Allah bu ne size kapar bitkisi. Ay.
Kadir yükle. Yoksa buluşamayacağız. Kadir dünyayı terk ediyor arkadaşlar. Kadir terk etme bizi. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor be? <laughs> Kadir yükle artık şunu.
Bayıldı. Yükleniyor Zeynep. Zeynep, bu sefer Stumble Guys oynayalım mı?
Efendim. Kadir şu an videodayız. Ne Stumble Guys?
E, oynarız.
Kadir.
Oynayalım.
Oynayamam. Bir dahaki videoda bir dahaki videomuzun konusu olsun lütfen.
E, video bitince diğer videoya geçeceğiz.
Evet.
Zaten bir video neredeyse on, on üç, on üç dakikaydı sizin için. Tam
Kadir şu an video çektiğim video on üç dakika, nereden bildin?
e, bildik işte.
Dakika on üç oldu. Şimdi on dört olacak.
E, on dörtten sonra bitiyor mu?
Yo, bitmiyor. Sonsuza kadar bile sürebilir yani. Bilmiyorum. Ha, Kadir girdi oyuna. Kadir niye sü-
Ama hala Alisa Harikalar Diyarı gösteriyor bende. Hatta de
Kadir daha yüklememişsin. Allah'ım ya Rabbim, hadi yükle. Bekliyorum.
Dedim, yükledim ya.
Bekle, daha yüklem.
Nasıl? E, aç işte.
Daha yüklenme.
E, ben de hala öyle göstermiyor. Bak oldu bende.
Evet arkadaşlar, Kadir gelemiyor.
Abi bir dakika, şöyle bir fikir geldi aklıma. Kapatıp açacağım.
Daha mantıklı.
Yok.
İlk defa Kadir'in beyni çalıştı. Neyse. Devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz.
Alaka.
Ay! Ay!
Zeynep.
Ay! Ay!
Zeynep Harikalar Diyarı gösteriyor bende.
Ay! Ay!
Bende bug oldu.
Kadir tekrardan gir bu oyun yükleme yerine.
E, güncellendi zaten.
Hayır, ondan çıkıp tekrar gir.
He, ondan çıkıp takıları giriliyor.
Şimdi arkadaşlar e, ben bunun nasıl toplanıldığını çözmeye çalışmaya çalışıyorum.
Ben toplamanı da ne ne ne.
Çalış. Kadir göstereceğim ben sana ne, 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 o ne biçim şey. Ay veriyor.
Ya ben kafadan attım işte.
<laughs> Kaybettik.
Ee, ya yalnız la Brawl Stars'a giren ben.
Kadir ne Brawl Stars'ı? Allah'ım yarabbim.
Ya artık ol. Ay yine Alice Harikalar Diyarı gösteriyor.
Neyse Kadir sen burada kaldın artık, yapacak bir şey yok. Kadir de arkadan konuşacak.
Ya bak. Bir de hani böyle bir tane yumurta gibi bir şey vardı ya şöyle e, siyah kediye benzer bir yumurta.
Kadir bir dakika, ben şimdi seni görüntülü arayacağım, tamam.
Tamam bir de ama sana bir şey diyeceğim.
Görüntülü de söylersin.
Şey.
Tamam. Arkadaşlar arıyorum. Tabii gerçek yüzümü görmeyeceksiniz.
Ee, evet Zeynep görüntü göster.
Hay Allah'ım yarabbim, yine Kadir ne çevirdiyse çeviriyor arkadaşlar. Ee, çok pardon. Kadir olmadan olmazdı. Kadirsiz tat kaçmıyor mu çünkü? Şöyle arayalım. Arıyorum şu an. Açarsa var.
Onda.
Görüntüyü duraklatmış Kadir. Kafana ben.
Bir de yok yok şey şifre telefonun şifresini girmem gerekiyor diyor.
Arkadaşlar şu an video çekiyorum şöyle. Kadir'e gösteriyorum ama Kadir siz gör siz Kadir görmeyeceksiniz şöyle. Parkurdayım Kadir.
Ha, kostümün bu mu?
Kostümün bu, bedava verdiler.
Bir de ben Alice Harikalar Diyarı'nda harika arkadaşlardan bir tane yumurta aldım. kırk T L. Yok kırk elmasım. Ama altı elmasım kaldı.
Kadir benim de bin beş yüz bin beş yüz kırk sekiz elmasım kaldı.
Ay. Bu senin için az mı?
Bakıyorum şu an. Az.
Nasıl az? Ben saya saya bitiremem. Sen ne diyorsun?
Neresi çok?
Çok işte çok.
Kadir bir de çok diyor.
Ay.
Allah'ım yarabbim neresi çok arkadaşlar.
Sonra ne biçim bir şeyler yapıyorum ben bilmiyorum. Tuz atıyorum, un atıyorum.
P K X'de oynayanlar bilir. Bu çok azdır.
Ben gerçek anlamda tuz atıyorum, bir şeyler atıyorum. Tuz atıyorum, bir şeyler atıyorum.
Bu ne arkadaşlar? Abo bu ne be? Yamuk. Yamuk ev.
Yamuk. Yamuk.
Evet.
Yamuk.
Yamuk. Olamaz mı?
Yok yok istersen yamuk.
Yamuk işte.
Yamuk.
Yamuk ne varsa.
Yamuk.
Ay, ay, ay.
Yamuk.
Kadir.
Ödüm mü?
Kadir şu an El Fatiha. Kadir'e gösteriyorum.
Ne ne oldu?
Kadir deliriyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben buradan çıkacağım. Videoyu sanırım şu an bitirebilirim.
O neydi? O ne biçim bir canavardı?
Çünkü her şeyi gösterdim. Dünyayı bile araştırdık. Ah. Arkadaşlar şimdi Kadir'e Kadir'e şu an P K X'de gelen zırhı gösteriyorum.
Oo,
Evet arkadaşlar gösterdim. Kadir uçtu. El Fatiha okuyalım Kadir'e. Ee, şimdi arkadaşlar dünyanın altında bir dünya varsa size göstermek istiyorum.
Dünya nasıl göster altta altta böyle parti yeri gibi bir şey gördün mü?
Daha şimdi gidiyorum. Dur be. Eh. Gidiyoruz. Wow. Alta gitmek çok eğlenceli. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. Kadir sana bana göre güzel, sana göre kötü bir haberim var.
Ne?
Dünyanın altında dünya yok.
Hayır. Senin için neden kötü?
Güzel demek istiyorum bana göre. Ay!
Ne?
<laughs>
Leve, e, harika dost yuvasından harika dost yuvasını açmak için altı elmasımı vereyim mi Leve, an, Zeynep?
Arkadaşlar şöyle evimizi göstermek istiyorum.
Tek altı elmasım var.
Arkadaşlar şu an bir dakika Kadir, evi inceliyorum da.
Onda harika dost yuvasını aç.
Arkadaşlar benden daha büyük bir ev buldum şu an, çok karma karışık.
Zeynep, sana bir şey Zeynep sana bir şey diyeceğim.
De.
Harika dost yuvasını açmak için altı elmasımı da vermem gerekiyor. Vereyim mi? Ver.
Verme.
Ama açılmasını istiyorum. Ya içinden o mavi güve miydi neydi o? Mavi tılsım çıkarsa.
Neyse arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone...
Ya yo gülüms.
Kadir dur, bir videomu bitireceğim.
Ne?
Bitiremedim.
Ha, tamam ben de yardım edeyim sana. Ee, şey.
Evet arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz like atıp... Bir dakika Kadir'e hemen Kadir'e.
Evet çok iyi like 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 like.
Kadir bak. Kadir. Sana acil bu saçı alman lazım. Acil bu saçı alman lazım.
Ne? <laughs> Bu kalem.
Benim de acil su, şu saçı almam lazım.
<laughs> Ben kendime kostüm ayarlayacağım.
Tamam. Arkadaşlar e, eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Bay bay. Arkadaşlar bu arada yorum yazın, like atın, abone olun.
Bye bye. Bye bye.
Kadir'e de bir
Abone olun.
e, Kadir'in korkusunu geçirecek şeyler yazın. Nasıl korkusunu durdurabilirim onu bilmiyorum ama ben de sürpriz kutuları araştıracağım.
Ben de kırmızı babası. Saçım da bir değişik zaten pek on ikide koyu mavi yaptırdım bugün.
Kadir biraz değişik olmuş. Şimdi Kadir arkadaşlar soracağım hangi pet modu daha çok sevdiğini. E, ondan sonra videomuz bitecek Kadir.
Hangi petimi seviyorsun?
Bak bu pet mi güzel, bu pet mi? Yani bir tanesini seç. Şöyle göstereyim. Bak şunu iyice göster.
Um, birazcık daha uzak. Ya, sırayla gösterir misin?
Tamam bir dakika. Birincisi bu.
İlkini göster.
Bu. Üçüncüsü bu.
Ha, şu. İkincisi şu.
Dördüncüsü.
Şu.
Beşincisi. Hayalet bu bu arada.
Beşinci.
Ve,
Altıncı. Evet. O takma dişi hiç sevmedim.
ve üç kafalı köpek. Ben en çok üç kafalı köpeği beğendim.
Ben göremiyorum ki, sen salla. Birazcık tablet salla.
Kadir sana da bir şey yaptırılmıyor. Neyse arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Ya bak.
Öptüm. Bye bye.
Evet, like atın, like atın, hep like atın. Bye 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 bye. Hele bye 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 bye.
Göstereceğim ben şimdi sana bay bayı.
Hele bye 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 bye.